Selam arkadaşlar. Bugün kuzenimle yemek yiyoruz. Baba sen videoyu çek çek. İyi. Kendime video konusu buldum sonuçta. Arkadaşlar beleş kahvaltı. Her zaman alırım. Çok tatlı. Başım döndü.
Başım dönmemden ya yüz. Ya gitsene. Kafan çalıştır ha.
Ama benim kafam öyle karışmadı. Şu an hareketsizim.
Herkes olsa ablamın kafamı
Ham ham diye yeme. Ulan. Ya sizde komedi yok. Bak size önceki videoda bana kışkırtma yaptınız. O videodasın değil mi?
Hı hı.
Bak önceki videoda beni kışkırttınız. Var şunu kim yaptı?
Ben Ben
Yok. Yok, ben ısırmadım ki.
Ben bunu ısırdım aslında.